Aslı. Aslı. Aslı.
Mehmet Ali.
Günaydın hayatımın çeyrek asırı, günaydın.
Mehmet Ali'ciğim, bana kahvaltı mı hazırladın?
Evet hayatım, bak yumurta bile haşladım en sevdiğinden. <laughs> Kayısı.
Ya bu bir rüya olmalı Mehmet Ali.
Rüya sensin Aslı. Sen benim rüyamdın ama gerçek oldun.
Mehmet Ali.
Aa anne! Anne! Anne baba! Anne baba! Baba! Sivilcem çıktı, sivilcem çıktı, sivilcem çıktı.
Oğlum ne oluyor ya? Ufacık bir sivilceden ne olacak?
Yandım.
Olamaz, olamaz. Bugün olmamalı. Hürrem'le buluşacağım bugün. Şu halime bak ya.
Şurada iki dakika bir.
Bittim ben, bittim. Bu sivilceyle çıkamam Hürrem'in karşısına.
Ay oğlum ne kadar abarttın ya.
Hakikaten oğlum ya, alt tarafı bir sivilce ya. Ne olacak ben anlamadım ki bunu.
Baba, seninle önemli bir şey konuşabilir miyim?
Hayır konuşamaz. Gitme baba. Bugün herkes benimle ilgilensin. El birliğiyle bu sivilceyi yok etmemiz lazım. Hürrem'le buluşmama üç saat kaldı.
Tamam Oğulcan, hepsini halledeceğiz yavrum. Sakin aşkım. İş bölümü yapalım. Ben Yağmur'la konuşayım, sen Oğulcan'la ilgilen.
Tamam, tamam hayatım.
Hadi gel kızım.
Gel bir gel. Gel oğlum bir bakayım şuna gel.
Kızım kötü bir şey yok değil mi? Endişelendirme beni.
Yok, yok kötü bir şey yok baba. Ben bir karar verdim.
Abla ben çıkayım istersen.
Hayır, senin bilmediğin bir şey konuşmayacağım.
Damla biliyor mu?
Evet.
Annen?
Evet.
Ben de kendimi bir an için özel hissetmiştim. Oğulcan bilmiyor olsun bari.
Maalesef o da biliyor.
Yine herkesin bildiğini en son ben öğreniyorum. Aşk olsun. Vallahi alındım yani. Ben konuşamayacağınız bir baba mıyım ya?
Baba sen de yaşlandıkça iyice alınganlaştın yani.
Yani baba dün evlilik yıl dönümü organizasyonunuz vardı. Ben de o telaşta konuşamadım.
Kızım ne oldu? Bir, bir anlat bir hadi bir meraklandırma beni ya.
Baba, ben klinikten ayrılmaya karar verdim.
Ne- nereden ayrılmaya karar? Ne yaptın? Nasıl bir ben yanlış mı anladım?
Hayır babacığım, ben klinikten ayrılıyorum.
Ne oldu kızım? Kötü bir şey mi oldu? Ne oldu? Bir şey mi var? Ne oldu? Ne var? Niye ya?